Evet, herkese merhaba. Bugün koltuk değneği kullanımı ile ilgili sık yapılan bir hatadan bahsedeceğim. Eğer dizinizde, kalçanızda veya ayak bileğinizde herhangi bir sorun varsa ve doktorunuz size bunun için koltuk değneği önerdiyse, tek koltuk değneği kullanacaksanız koltuk değneğini zayıf olan veya sakatlık olan tarafın tam tersi tarafta tutmanız gerekmekte. Koltuk değneği kullanmamızın amacı vücudumuzun ağırlık merkezini değiştirmektir. Biz vücudumuzun ağırlık merkezini değiştirirken koltuk değneğini sağlam tarafta kullanırsak vücudumuzun ağırlık merkezini zayıf veya sakat olan taraftan uzaklaştırmış oluruz.
Gelin bunu birkaç basit örnekle konuşalım. Karşımızda seksen kilo bir insan olsun. Bu insan vücut ağırlığını dünya yüzeyine iki ayağı sayesinde iletmekte. Yani bu durumda seksen kiloluk ağırlık kırk kırk şeklinde yere iletilmekte. Veya halata asılan bir cambaz hayal edelim. seksen kilo olan bu cambaz vücut ağırlığını kırk kırk kilo olacak şekilde halata iletmekte. Son şeklimiz ise yakın zamanda sol diz ön çapraz ameliyatı olmuş olan bir hastamız olsun. Burada ters tarafta kullanacağımız koltuk değneği ile hem vücut ağırlığı üçe bölünecek hem de vücut ağırlık merkezi sağlıklı tarafa kayarak hasta bölgeden uzaklaşacak.